Evet arkadaşlar. Bir önceki videomuzda harç karıp çimento ile çakıl karışımı harcı yaptık. Daha sonra bu gördüğünüz yere betonu döktük. Betonun üzerine tavuklar ya da başka bir şey gelip basmasın, herhangi birisi gelip basmasın diye betonun üzerini ağaçlarla kapattık. Ne yaptık? Önce çakıl, 5 el arabası çakıl, üzerine bir torba çimento karıştırdık bir yerde. Daha sonra el arabasına biraz karışımdan, çakılla çimento karışımından doldurduk. Dökmek istediğimiz yere geldiğimizde el arabasının içinde suyla karıştırdık.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bayram amca ne haber?
Sonra döktük.
Hayrola? Hayır. İyi, hoş geldin. Meyve bıraktım. Dur bakalım nesine olan haber ver. Nereye gidiyorsun?
Öyle önemli değil, alırız parası sonra.
Dur ya, kaç liraya vereceğim?
Para önemli değil. Kolay gelsin Mehmet abi.
Ha, kaç para?
15 liraya verirsin sonra parasını, hadi götür.
Vereyim.
Hadi verirsin sonra. Hadi görüşürüz.
Gel.
Sonra
Oldu sana. Dur dur vereyim ya. Ha, bir daha geldin değil mi?
Ya önemli değil, alırız sonra yine.
geldik, karıştırdık, döktük yere.
Tamam. Tamam.
Üzerini düzledik. Hayvanlar gelip basmasın diye kapattık. İyi günler.